Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse yaşamış olduğumuz bir tecrübeyi daha sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu yaşamış olduğumuz tecrübe önceki zamanlardan değil de dün yaşamış olduğumuz bir tecrübe. Belki kiminize basit gelebilir, belki kiminize ya bunda ne var diyebilirsiniz ama inanıyorum ki stres anında, sıkıntılı bu durumda yapılabilecek en güzel çözümlerden bir tanesi olacağına inanıyorum. Lafı hiç fazla uzatmadan hemen olaya geçelim. Ondan sonra çözüme de anlatmaya çalışacağım. Dün güzel bir yolculuk yapıyorduk. Yolculuk yapma esnasında ne oldu nasıl oldu bilmiyorum ama bir anda sileceklerimizden bir tanesinin arıza verdiğini, gözümün önünde kırıldığını ve bir anda panik havası oluşturduğuna şahit olduk. Bu durumda yapmamız gereken çok basitti. Soğukkanlı bir şekilde hemen bir araziye çektik arabayı. Sonrasında arabamızda lokma takımı vesaire olduğundan güzelce kaputu kaldırdık. Kaputu kaldırdıktan sonra silecek kollarındaki kapağı kaldırdık. Sonrasında sol tarafın sileceğiyle sağ tarafın sileceği arasında az bir mesafe var. Bunu hesaba katarak, normalde bunu yapmayabilirdik fakat ne olur ne olmaz diyerek bunu hesaba katarak sağ taraftaki sağlam olan sileceğimizi sol taraftaki kırık olana taktık. Haliyle sağ taraftaki sileceğimiz boşta kaldığından dolayı sağdakini de sökmek zorunda kaldık. Sol taraftakini takarak yolumuza devam ettik. Dünkü yolculuğumuzu bugün ancak tamamlayabildik. Ben de ancak şimdi video çekebildim. Hatta kırık olan sileceğin o parçasını da sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi parçamız kırıldı. Sebebini bilmiyoruz. Plastik parçanın miladi yani ömrü dolduğundan dolayı bozuldu diyebiliriz. En doğru sonuç bu olacaktır. Çünkü her zaman bakımlarını yapıp da yola çıkıyoruz. Kontrol ediyoruz. Fakat o parçamız mefta olduğundan yolda sağdakini soldakine takmak zorunda kaldık. Burada yapmanız gereken, burada bilmeniz gereken en önemli husus şudur ki oradaki parçayı on üçlük lokma anahtarı ile sökebiliriz. Bu da demek oluyor ki arabanızda daima on üçlük lokma olması lazım. Fakat diyebilirsiniz ki ya Mustafa senin gibi biz deli değiliz, arabamızda lokma çantası taşıyalım vesaire. Bunu diyebilirsiniz. Buna hakkınız var. Fakat sekiz, on, on üç olmak üzere üçlü bir tane anahtar var. T. Hemen fotoğrafta görüyorsunuz. Bu anahtarı ne olursa olsun arabanıza alın. Bu anahtarı aldığınızda arabanızın birçok parçasını sökebilir, takabilirsiniz. Bende lokma çantası olduğundan dolayı onu arabaya koymadım.
Ama sizlere tavsiyem, yanınızda lokma çantası taşıyamıyorsanız, bir sıkıntı oluşturuyorsa kesinlikle ama kesinlikle sekiz on on üç arabanızda olsun. Eğer arabamızda lokma olmasaydı, sekiz on on üç de olmasaydı önümüzü göremeyecektik. Ne yazık ki hiç istemediğimiz bir sonuçla karşı karşıya kalabilirdik. Çünkü kuvvetli bir yağmur yağıyor. Sileceğimizin çalışması lazım. Silecek çalışmıyor. Önümüz bir anda yağmurla kaplandı. Sağdaki sileceğin çalışması sayesinde sağa doğru bakarak yolculuk yapmak zorunda kaldık. Bu da hiç uygun bir davranış değildir. İmkan dahilinde, güç dahilinde her zaman çözüm yoluna gitmemiz lazım. Allah sonumuzu hayırlara çıkarsın. İnşallah kazalardan, belalardan Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Anlatacaklarım bu kadardır. Allah nasip ederse güzel videolarımız gelecek. Az bir zaman istiyorum. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız.